Sözleşmesi ne önce oldu ta Adem peygamberden beri ne de sonra böyle bir şey gerçekleşti. Şimdi Birleşmiş Milletler Beyannamesi var. 55 maddedir o. O 55 maddenin hemen hemen vaz ettiği hükümlerin özetle tamamı Yahudilerle, müşrik Araplarla ve Hristiyan Araplarla, Medine'de yerleşmiş yaşayan insanlarla bir Medine Sözleşmesi şeklinde ilk yazılı sözleşme olarak karşımıza çıkıyor. Peygamberimiz tarafından bu gerçekleştirildi. Kimse kimseye zarar vermeyecek. Herkes inancında serbest olacak. Yahudi havrasında, mümin camisinde, Hristiyan kilisesinde, müşrik putunun karşısında ibadetlerini yapacak, zarar verilmeyecek. Herkes malından canından emin olacak. Bir mahkeme söz konusu olursa Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onlara kadılık yani hakimlik yapacak. Kendi dinlerine göre hüküm de istiyorlarsa kendi din adamlarına da müracaat edip veya hukuk adamlarına müracaat edip davalarını hallettirecekler. Böyle bir sözleşme. Bu Birleşmiş Milletler'in sözleşmesinin tam temelini teşkil eder. Ama bugün Birleşmiş Milletler'in bu kurallarına uyuluyor mu tam manasıyla? Size soruyorum, kafalar sallanıyor. Maalesef uyulmadığını işaret ediyorsunuz. Uyulmuyor. Uyulsa dünyada bu kadar savaş, bu kadar haksızlık değil mi? Olmaz. Bu kadar devletler birlik olur. Birleşmişiz zaten. Birleşik bir ülke, dünyayız biz adeta. Kötülere dur bakalım. Yanlış yapanlara yapma kardeşim diyebilir denmiyor maalesef. Kimin hakkı savunuluyor? Yahudinin hakkı savunuluyor. Hristiyanların hakkı savunuluyor. Maalesef zavallıların, Müslümanların, gariplerin hakkı savunulmuyor. Böyle bir zamanda yaşıyor. Onun için bu savaşlar bitmiyor, tükenmiyor. Müthiş bir silahlanma dönemindeyiz. Paralar böyle yerlere harcanıyor. Halbuki insanlara hizmette harcanabilir. Ne kadar mutlu olabiliriz, ne kadar huzurlu bir hayat yaşayabiliriz. Çünkü Allah bizi hepimizi bir anne babadan dünyaya getirdi. Evet, bize insan olmayı, halifesi olmayı nasip etti. Şeytanla değil de iyilerle meşgul olabilsek, iyilikle birleşebilsek, iyiler olarak bir araya gelip de iyilikleri ortaya koyabilsek ne kadar güzel olacak. Tabii ben bir din adamı olarak bunları temenni ediyorum ama durum hiç de öyle değil, öyle olmuyor. O